Aslında şöyle, bor uzun zamandır beri çalıştığımız bir alan. Biz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde de yine borla ilgili birçok araştırmaya da imza atmıştık. Ama son yıllarda tabii literatür, dünya literatüründe borun sağlıkta kullanımıyla ilgili çok sıkça rastladığımız birçok yeni çalışma var. Dünyanın her yerinde bor sağlıkta nasıl kullanılacağını araştırılıyor ve çok güzel sonuçlar var, çarpıcı sonuçlar var. Çok başarılı tedavide süreçleri yürütüyor ve prostatta, çünkü bor e, testosteron ya da östrojen gibi hormon dengelerini e, koruyabilen bir yapıya sahip. Yani düzenli bor alan bireylerde e, ileri yaşlarda testosteron yıkımı azalıyor. Yani bu demektir ki testosteron daha az yıkıldığı için testosteron seviyesi normalde kalıyor. Bu gençleşme demek aslında. Bor o yüzden kullanıldığında gençleşme de sağlar. Anti-aging'tir. Biz o yüzden biraz daha kolay bir e, süreçten geçmek için biz bunları gıda takviyesi özelliğiyle başka bitki ekstreleriyle karıştırarak özel karışımlar halinde sunuyoruz. Verdiğimiz ürünle, ürün şurup halinde, sıvı, e, belli mililitre oranında günde doz halinde al- alıyorlar. E, suyla karıştırıp içiriyoruz. Bizim bütün bor ürünlerimiz hemen hemen sıvı formda. Çünkü onu biz sıvı formda şurup halinde sunmayı daha kolay bulduk. Çünkü insanların hap ve kapsül yutmakta bazı sıkıntılarla karşılaştığını gördük. O yüzden e, alkali e, alanda alkali borları kullanıyoruz. Asitik alanda asitik borları kullanıyoruz. Bor erkekler için, erkek sağlığında, yani ürün organları için çok etkili bir e, element. Tabii bunun e, ilaçta kullanılabilecek, yani gıda saflığında elde edilip kullanılması lazım. Çok iyi geldiğini söylemiştik. Prostat, bor, erkek ürünü. Bu ürün hastalara ulaştırıldığında birçok neticeyi biz onlardan aldık. Ne yapmıştı? Tekrar söylüyorum. Oktabor özel bir bor bileşiği ihtiva eder. Damla değil, bir şurup halinde verilirdi. Şurup ve bir kaşık bir litre suyu atıp günde o bir litre suyu biz içiriyorduk. O su alkali suydu. Bunun vücuda inanılmaz faydaları vardı. Neden? Çünkü kullanıcı bizim yöntemimize göre bunu kullandığında birincisi şunu gözledik ve aldık. Bir, P S A düşüyor. Bunu herkes rahatla ölçebilir. Kayıtlarımız var. İki, ebat küçülüyor. Üç, damarlarda ve kanallarda genişleme olması sebebiyle işeme şiddeti artıyor. İşeme şiddeti.
artıyor. Tabii buna bağlı olarak da testosteron seviyesi yükseliyor. Yani cinsel güç, testosteron. Tabii bu dört etkiyi bir arada sunabilmek önemli bir şey. Bununla birlikte bu bir prostat büyümesi hastasında bizim sağladığımız sonuçların özeti burada arkadaşlar. Ancak eğer hastada kronik prostatit var ise bu kez daha çok iltihaba iyi çalışabilen ve iltihaplarda etkili olan bir arı ürünü olan propolisle birleştirdiğimiz ve propolis'e çok daha güçlü bir etkisi olan borpolisle sunduk. Ve biz hastaya borpolisle iltihaplarını kurutmasını ve prostatit, kronik olan prostatitte etkili sonuç almasını sağladık. Yani bunu kullanan da artı ne oldu? Prostatitte de iltihabik durum azaldı ve sorun azaldı. Bu tabi gece tuvalete çıkma sıklıklarında azalttı. Bu tedavi yönteminde bu desteği alan hastalarda mutlaka prostatla ilgili pozitif sonuçlara ulaştık.